Herkese merhaba. Bugün sizlere nasıl Google Analytics kurulumu yapabileceğinizi gösteriyor olacağım. Google Analytics sayesinde web sitemize gelen kişiler hakkında günde kaç kişi gelmiş, nereden gelmiş, bu gelen kişilerin özellikleri, kullandıkları cihaz nedir vesaire vesaire gibi detaylı bir ölçüm yapabiliyoruz. Bu sebepten ötürü Search Console'la beraber oldukça faydalı bir araç. Hatta ikisi beraber birbirine bağlanılarak ekstra yeni yeni ölçümler ortaya çıkartılabiliyor. Kanalımızda bulunan diğer bir video üzerinden de Search Console kurulumuna göz atabilirsiniz. Şimdi burada analytics nokta google nokta com adresine girdikten sonra ölçüme başla diyorum. Şimdi buraya herhangi bir hesap adı girmem gerekiyor. Site adresimin marka adını. Şimdi bu kısımda ekstra bir yapmanız gereken bir şey yok. Buradan ileri diyorum. Daha sonra işte bir mülk adı, burada aslında ilk başta yaptığımız şey bir hesaptı. Bu hesabın altına mülkler ekliyoruz. Yani birden fazla web sitesi eklemek isterseniz bunlar da ayrı ayrı mülkler olarak geçiyor. Mülk adı olarak işte nesnel net diyorum. Burada zaman dilimi olarak da Türkiye'yi seçeceğim. Para birimi, hani bu kısım çok da önemli değil fakat bazen şey yapabiliyor. Analytics sizin trafiğinize özel bir orada ücret çıkartabiliyor. Buraya Türk lirası olarak seçtim. İleri diyorum. Daha sonra burada işte işletmenizle alakalı vesaire detaylara girebiliyorsunuz. Aynı zamanda da sektör seçimi yapabiliyorsunuz. Bu kısım çok bir önemli değil aslında. Hani ben buradan haberler diyorum. Haberle alakalı bir tane web sitesi olduğu için işletme boyutunda küçük deyip geçiyorum. Şimdi bu kısımda işletme hedeflerinizi seçim bölümü mevcut. Burada işte atıyorum e-ticaret sitesiyseniz buradaki satışlarınızı, marka bilinirliğini vesaire vesaire ölçümleyebiliyorsunuz. Ben burada marka bilinirliği ve kullanıcı davranışlarını incelemeyi seçiyorum. Burada eğer ki temel raporları alma derseniz buradaki genel olarak çoğu şeyi alıyorsunuz aslında. Fakat ben burada kullanıcı davranışları ve marka bilinirliğini seçeceğim. Sonra oluştur diyorum. Daha sonra burada G D P R'ı kabul etmeniz gerekiyor. Kabul ediyorum dedim. Ve mülkümüz oluşturuldu. Şimdi burada platform olarak web seçiyoruz. Web sitemize ekleyeceğimiz için. Daha sonra buraya da sitemizin U R L'sini girmemiz isteniyor. Burada H T T P S olarak seçiyorum. Eğer ki bir S S L sertifikanız henüz yoksa buraya H T T P olarak seçebilirsiniz. Akış adına da nesnel deyip geçiyorum. Tabii şuradaki U R L'in başında H T T P S olduğu için hata verdi. Burayı sildim. Daha sonra burada akış oluştur diyorum. Şimdi burada benim karşıma akışla alakalı bazı bilgiler geldi. Bununla beraber de bir tane yükleme talimatı geldi. Şimdi ben burada eğer ki bir eklenti kullanarak işte Monster Insight, WooCommerce vesaire kullanarak bir ekleme yapabilirim. Fakat bunları yapmanız takdirde web siteniz bayağı yavaşlayacaktır. O yüzden eğer ki hali hazırda kullanmıyorsanız buradan Site Kit veya Monster Insight gibi ekstra aracı eklentiler kullanmayın. Eğer ki web siteniz WordPress tabanlı değilse veya WordPress'te de olur fark etmez. Buradan etiketi direktman kopyalayarak web sitemizin head tagları arasına yapıştırmamız yeterli. Bunun için işte atıyorum WordPress tabanlı web sitelerinizde tema düzenleyicisine geldikten sonra burada bulunan head tagları arasına bu kodu yapıştırabilirsiniz. Fakat WordPress'te bunu yapmanız takdirde temanıza gelen bir güncellemede vesaire buradaki Kod da silinmesi muhtemeldir. Eğer ki özel bir yazılım kullanıyorsanız ve yazılımınızda bu tarz kodları ekleyebileceğiniz bir bölüm bulunmuyorsa temanızın kaynak dosyalarından header bölümüne, head tagları arasına vesaire artık neredeyse bu kodu yapıştırabilirsiniz. Fakat WordPress tabanlı sitelerde kullanabileceğiniz işte RankMath'tan vesaire vesaire gibi eklentiler üzerinden veya işte head tagları arasına eklemek için basit temel eklentiler üzerinden bunu yapabilirsiniz. Örneğin ben bugün Perfmatters üzerinden gidiyor olacağım. Perfmatters'a geldiğimiz zaman burada Assets bölümüne tıklıyorum. Buradaki bölümde, aşağıdaki bölümde head tagları arasına bir kod ekleyebiliyorum. Buraya direktman Analytics kodunu yapıştırabilirim. Fakat Analytics kodları web sitenizde aslında oldukça fazla bir yük oluşturuyor. Çünkü bu kısım JavaScript kodu olarak geçmekte ve web sitelerine yük oluşturan bir kod aslında. Bu Analytics kodlarını lokalden çağırabiliyoruz aslında biz Perfmatters eklentisiyle. Şimdi bu kısmı aslında siliyorum. Daha sonra Analytics bölümüne geliyorum. Burada Analytics diye bir tane sekme var. Şimdi burada Local Analytics'e aktifleştir butonuna tıklıyorum. Daha sonra Analytics paneline gelip şurayı kapatıyorum. Burada benim bir tane ölçüm kimliğim bulunuyor. Bunu kopyalıyorum. Daha sonra burada Tracking I D bölümüne buradaki kodu yapıştırıyorum. Daha sonra işte burada şeyin konumunu seçebiliyorsunuz. Kodunuzun konumunu seçebiliyorsunuz. Header'da veya işte footer'da olacak şekilde. Header default olarak kalabilir. Burada script type olarak Analytics'in tipini seçmeniz gerekiyor. Şimdi ben burada Analytics'e geliyorum. Az önceki kısımda etiket talimatlarının görüntüleyin dedikten sonra burada manuel olarak yüklemeye tıkladığımda bakın şurada Google Tag'ın yanında g tag nokta J S diyor. Ben buradan da tür olarak g tag nokta J S seçeceğim. Hani zaten sizde de bu şekilde gelecektir. Fakat ilerleyen senelerde olur da farklı bir Analytics türü vesaire çıkarsa siz burada sıkıntı yaşamayın diye bu şekilde gösterdim. Burada eğer ki A M P kullanıyorsanız A M P'yi vesaire de aktifleştirebiliyorsunuz ve C D N hizmeti kullanıyorsanız buradan C D N ekleyebiliyorsunuz. Bu tarz aslında ekstra özelleştirmeleri var. Ben burada Anonymize I P seçeneğini aktifleştirdikten sonra değişiklikleri kaydet diyorum. Eğer ki bir ön bellek eklentisi kullanıyorsanız ön belleği temizleyebilirsiniz. Daha sonrasında artık yapmamız gereken başka bir şey yok. Şu anda Analytics kurulumunu tamamladık. Şimdi bu kısımları komple kapattığım zaman burada nesne içerisinde herhangi bir şu anda trafiği olmadığı için herhangi bir veri alınamadı. Eğer ki kırk sekiz saat süreç içerisinde bir veri akışı olursa, bir trafik gelirse web sitenize bu kısım tamamıyla artık normal bir Analytics paneline dönüşüp kullanmaya başlayabileceksiniz. Hani oyun içinde bir üç dört kişi girse yeterli aslında sitenize. Bu şekilde Analytics kurulumunuzu web sitenize yapabilirsiniz. İşinize yaramış bir video olmasını umuyorum. Eğer ki gerçekten işinize yaramış bir videoysa videoyu like atarsanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.